Hakan. Hakan duyuyor musun beni oğlum? Oğlum bir cevap ver lan. Hakan. Yok kesin başı belada bunun. Hadi hadi gelin çocuklar hemen. Baskın verelim, Hakan tehlikede hadi. Hadi acele.
Polis! Herkes geçsin şöyle.
Çıkar kimlikleri.
Polis! Geç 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 geç. Şu müziği kesin. Gel buraya gel. Gel.
Kapat müziği, kapat polis, polis.
Geç şöyle.
Toplayın herkesi, toplayın.
Yürü. Geç şöyle.
Gel.
Abi. Hakan nerede? Hadi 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 hadi.
Şimdi ona bakacağım, toplayın herkesi.
Hadi. Hepinize tek tek mi uğraşacağız ya? Lan daha geçen gün bastık burayı. Hiç mi akıllanmadınız siz?
Çık, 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 çık.
Hadi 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 yürü yürü. Al bunları bak.
Bu silahı nereden buldun?
Bundan aldım.
Ne yapacağız? Her tarafı sardılar. Nasıl kaçacağız?
Bilmiyorum.
At silahını. Teslim ol polis.
Bırak silahını.
Ne yapıyorsun? Bırak şu silahı.
Bırakın bizi, yoksa sıkarım kafasına.
Aykut ne yapıyorsun? Polis mi öldüreceksin?
Bırak dedik silahı.
Siz bırakacaksınız, biz de buradan gideceğiz.
Bak. Ya o silahı bırakırsın ya da alnının tam ortasına yersin mermiyi. Bir gram bile acımam sana.
Aykut bırak şunu.
Tamam, bırakıyorum.
Ya sen kimsin de Hakan'ın kafasına silah dayıyorsun? He?
Sakin Bahar, sakin gel.
Ne oluyor?
Bir sorun yok başkomiserim, aldık ikisini de.
İyi aferin, zamanında yetişmişsiniz.
Ne verdiniz Hakan'a?
İlaç sadece. Bir şey olmaz.
Hakan uyan hadi Hakan. Hakan. Hakan uyan hadi.
Ya tamam tamam kızım, sakin ol, birazdan gelir kendine. Tamam.